Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın, uzun zamandır video atamıyorum. Bunun da farkındayım. Tabletimin ayarlarında bir bozuntu falan sıkıntı oluşmuştu yani. Tabletimi açıldım kapadım yani hiç açılmadı tabletim. O yüzden arkadaşlar video çekemedim maalesef. Çok üzgünüm yani bunun için, çok kusura bakmayın yani. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte bedava elmas kulüplerine katılacağız arkadaşlar. Yani hangisi yalan hangisi gerçek onlara bakacağız arkadaşlar. Şimdi bu kulüp ara butonuna bedava elmas yazacağız arkadaşlar. Yazıyorum bedava. Şimdi arkadaşlar bedava elmas kulüpleri var. Burada bir sürü kulüp var. Buradaki kulüplerden bir tanesine gireceğim. Ve elmas isteyeceğiz arkadaşlar. Şuradaki kulüp. Gelene bir dakika okuyamıyorum arkadaşlar. Gelene neymiş? 950 elmas alınır. Ama kulüp dolu maalesef arkadaşlar. Bu kulübe girmeyiz. Mesela katılıyorum. Katılamadım, kulüp dolu diyor. Şimdi arkadaşlar başka bir kulübe girelim isterseniz sizlerle birlikte. 99 kulüp var. Kulüp tanımı yok. Bedava elmas koymuş. Herhalde bu kulüp yalan. Açıklama koymamış belki. Yani yalan olabilir arkadaşlar yani bazı. Bu kulüp elmas isteyen gelsin. Elmas isteyen gelsin diyor arkadaşlar. 100 100 üyeler. Bu buralara falan. Bu kulüpte elmas verilir. İstediğiniz kadar küfür ve rütbe istemek yasak. İstediğiniz kadar elmas alabilirmişiz bu kulüpte. Katılalım mı arkadaşlar bu kulübe? Sizce? Katılıyorum. Katıldım. Katıldım arkadaşlar yani. Şu an üyeler 100 100. Şu an 100 100. Kimse yok. 100 100 olduğuna rağmen kimse yok. Başkan kimmiş? Bu kulübün başkanı kimmiş? Onu merak ettim. Şimdi bedava elmas kulübü. Bedava elmas. Başkan kim bu kulüpte? Onu bana bir açıklayın yani. Başkan ne yani? Arkadaşlar başkan bu kulüpte herhalde yok.
Neyse arkadaşlar. Klonu Ruffles alacaktım yani. Eğer birisi bana elmas satarsa falan böyle bu Klonu Ruffles'ı çıkartacaktım. Neyse. Bu kulüp bence yalan. Böyle bu kulüp yalan yazacağım. Yazdım arkadaşlar. Bu kulüp yalan. Herkes ayrılsın, elmas vermiyorlar. Bu kulüpte yazdım. Şimdi çıkıyorum. Çıktım kulüpten arkadaşlar. Kendi kulübümüzü kendimiz oluşturalım mı? Sizce? Bence oluşturalım. Adı ne olsun kulübümüze? YouTuber. YouTuber koyacağım. Şöyle. Arkadaşlar bundan sonra artık her gün saat 12 veya 1 gibi video çekeceğim. Bir dakika. Ya da başka bir açıklama yazalım arkadaşlar kulübümüze. Şöyle. Tamam. Her gün ya da arkadaşlar kulübümüzün adı Mini her gün saat kaçta olsun arkadaşlar? Her gün saat kaçta video çekmemi istersiniz? Yani istediğiniz saatte çekebilirim. Ben zaten her gün müsaitim. Her gün saat kaçta olsun? Saat 2'de olabilir mesela. 1'de de olabilir. Fark etmez. 13:00'da D D O 0'da her gün saat 9'da Stars. Şöyle arkadaşlar kulübe yazıyorum. Her gün saat 13.00'da Brawl Stars videosu çekeceğim. Videoya katılmak isteyen gelsin. Şöyle bir de gülücük atalım. Gülücük işareti nerede? Şöyle gülücük atalım. Arkadaşlar bir de unicorn işareti koysak. Şöyle unicorn işareti neredeymiş? Tavşan işareti koydum unicorn yerine. Neyse. Kurabiye koyalım mı? Evet, çilek koyalım. Dondurma ve kurabiye ve gülen yüz. Ay gülen yüz diyorum. Yok karıştı arkadaşlar her şey ya. Bir dakika. Mini videoların yanına şöyle bir oyun işareti koyalım. Olmuyor herhalde. Neyse. Katılımımız açık olacak arkadaşlar. Gereken kupa 0 olur. Kral işareti olsun. Aile dostluğunu kapalı mı yapsam? Aile dostu kapalı olsun. Çünkü herkesin yazışmasını kulüpte istemem. Katılımımız sadece davetle mi olsun yoksa açık mı olsun arkadaşlar? Bence açık olsun. İsteyen girsin, isteyen çıksın ama neyse. Şimdi oluşturdum kulübü. Böyle arkadaşlar kulübümüz. Aile dostluğunu bilerek açık bırakmadım arkadaşlar. İnsanların böyle yazışmasını istemem. Evet arkadaşlar ben şöyle bir yalan uydurdum arkadaşlar. Aslında şimdi videoda yaparken yani. Şimdi arkadaşlar buraya kulübüme katılanlara 600 elmas yazıyor. 600 ya da 600 olmasın ya. Elmaslara bakacağım arkadaşlar oyunda yani ona göre karar veririm. 600 elmas belki vermeyebilirim. Buldum arkadaşlar. Kulübe katılanlara şöyle.
Evet arkadaşlar. Yalan yalan uydurdum şu an. Kulübüme katılanlar 2000 elmas veririm yazdım. Gönderdim. Yalan aslında arkadaşlar. Aslında kulübüme katılanlara tabii ki de o kadar elmas vermeyeceğim arkadaşlar. Kulübüme katılana 2000 elmas veririm yazmış. Yani ben aslında vermeyeceğim. Aklımda feci feci planlar var aslında arkadaşlar. Şimdi videomuz bu kadar arkadaşlar. Bitirmek zorundayım çünkü videoyu. Yani çok bugün oyun oynayamadık maalesef Brawl Stars'ta. Neyse arkadaşlar. Bu videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kulübümüze de katılmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.